Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Bir akrabamızın öğretmen olduğu okulda ders verdiği çocuklardan bir tanesiyle V S atacağız. Bakalım neler olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Allah! Kaç lan kaç. Yavrum, yavrum ha. Emirhan affet Emirhan. Çocuk şimdi bana böyle yolu bıraktı ama ondan sonra perişan edecek belli. Ben bu çocuğu bulabilir miyim acaba, bakacağım. Şuradan biri mi geçti? Bak dedim. Başlıyor. Silahı da geri attığına göre bu tam bir profesyonel. Okullarda ders niteliğinde anlatabilecek. Hop. Kaydı mı lan o? Oğlum ne yapıyor bu? Manyak. Ama olur böyle şey. Arada şeyler böyle şeyler olur. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Tam alnımın çatına vurdu. Oğlum ben oraya mermi atıyorum, mermi. Boncuk tabancası değil bu yavrum. Emirhan'la bir konuşayım. Koşalım yoksa Emirhan'dan fırça yiyeceğiz şimdi. Hocam affet hocam. Gel lan. Oğlum. Biraz yer değiştirelim. Şuralardan buralardan kaçalım. Biliyorsunuz ki ben benimle oynayanları kırmıyorum. Kırmıyorum.
Vay vay vay. Bir gün Emirhan hocanızla da oynayacağım burada. <laughs> Hatta belki canlı yayınıma bile katılabilir, belli değil. O canlı yayına katılınca hepinizi bekliyorum uşaklar. Oo, oh. Nasıl bir koşuştu lan? Vay vay, Mario gibi zıpladım orada. Hop, geldi mi? Cover me. Oo, oo, kayma yok dedik de. Emirhan'ın öğrencisin, o yüzden sıkıntı yok. Devam ki. O zaman biz de mi kaymayı açsak, ne yapsak ya? Duramıyoruz biz. Kayma. Aç. Bira bismillah. Lalalala. Emirhan. Sen dersini ver yavrum. O buraya gelmiş. Sonra bana diyorlar ki kaymalı M dört mü oynadın? Lan sana ne? Bak yine başladım. Bak yine kayarım, dur şarjörüm de olsun. Kaydım, al bak. Neyse, bu belki tahtada tahtada izlersiniz. O yüzden atar gider yapmayalım millete. Onlara ben başka videolarda yapıyorum. Bu lan mermim bitti.
Killing spree for the blue team!
<laughs>
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ah be yavrum be. Kaçacak şuralardan. Zınk. Aha. Ah ah. <laughs> Şarjörüm bitti. Ah. Çok kötü bir sayı verdik orada. Çok tatlı gidiyordum aslında. Hop kaydı. Aslında bir M yirmi dört yakışırdı da. Nerede bu? Oo. Da şu silahı da alayım da. Bir de dolduralım onu.
Aa, onu vursaydı var ya. Çıkar mıydım? <laughs> Çıkabilirdim. Ama belli olmaz. Ben çünkü amcayım o yüzden. Ben amca değilim ama. Ben amca benten değil. Oğlum sen kalbime indi. Az bir şey de olsa kalbime iniyordu. Zınk günaydın efendim. Hop burada mısın? Yok değilsin. Buradaymışsın. Çocuk çok tehlikeli geliyor ya. Bir anda oradan <laughs> Oho! Çocuğun üzerine doğru rushlarsan olacağı bu. Neredesin yavrum? Bak buraya çocuk adam. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapa yapa. Ya üç dakika var oğlum, bu bitmez ha. Nice. İsmini bilmiyorum. İsmini bilseydim telaffuz edecektim. <laughs> Emirhan bana da ders ver lan. Dur yavrum dur, seninle sonra. Seninle sonra. Bakacağız. Güzel. Aykut bunu birazcık beğendi. Çok beğenmesi için çok güzel bir... Aa, yerlerden sıkıyor bana. Bak bu para. Bu da mı? Nerede lan? Oğlum bir...
Blue team is in the lead.
Tamam güzel. Bir tane daha, bir tane daha alır o.
Reloading!
Belli belli bu belli bir. Allah geldi çocuk geldi.
Reloading!
<laughs> Oğlum çocuk çok iyi. Kayıyor oradan vuruyor bir şeyler yapıyor ama değişik bir tarz yani. O da olur, o da olur. Oo çakal. Güzel. Ele hoş.
Reloading!
Ah. Sıkıyor lan. Aa, bir tane S L A oku. Aa. Kafaya gitti bir tane.
Cover me!
Bütün dersi mersi unutmuştur o şimdi.
Reloading!
<laughs> Çabuk çabuk çabuk.
The blue team leads with thirty seconds left.
Blue Team Louis.
Cover me!
Neredesin? Oğlum, kaymayı icat eden adam kim? Ona... Aa, süre bitti. Süre bitti. Blue Team Victory ha? Seni lanet olası. Tavuğu hak etti. Çıkın çıkın. Ay. Kimdi? Ay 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 ay. A değil. Sub-Zero. Kimdi la o uşak? Kesin bir. Ay. Canım benim, ellerin kolların ağrımasın. Çok teşekkür ediyorum. Yarın değil bir sonraki gün büyük ihtimal paylaşacağım. Emirhan hocana selam söylersin. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.